Dostlarım selamlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Hilda aldım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Solo da oynuyorum.
Hepsini ez ve geç.
Ve full hasarlı oynayacağım. Full hasarlı demeyelim de bir tane ayaz çekeriz ya.
Minyonlar doldu.
Hatta ayaz çekmeyeceğim de şey çekerim. Kemer çekerim, daha iyi olur.
Koruduğum şeyler için canımı verdim.
Arkadaşlar şimdiden en baştan söylüyorum daha bismillah. Sizden ricam kanala abone olup video like yorum atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Şuraya toplan kanka ya. Alo. Bak bu adam burada sevişiyor kanka.
Miras aldığım bu adı asla silkelemeyeceğim.
Tamam geldim kardeşim. Rahat ol. Tigreal görmüyor ki bak, arkaya bakan yok. Vallahi harikasınız.
İlk kan.
Arkaya bakan yok kanka. Arkaya bakan olsa anlayacağım.
Geri çekil.
Tamam diyeceğim. Minyon kaybımız oldu ama yapacak bir şey yok orada. Çünkü takım savaşına yetişeyim diye gittim. Şimdi bazıları az önce demeyelim de geçenki videomda
Vahşi atalarınızı utandırmayın.
Hilda'yla ne diyorlar? Ormana gitmiştim. Minyonun bir kısmını bırakıp adam diyor video anında kapattım. E kapat kanka, ne yapıyorsan yap yani ya.
Geri çekil. Bana yol gösterin.
Vay çakallar. 4 olmamış Allah'tan. Şuradan seri kaçabilirim diyeceğim de seri kaçamam.
Katledildin. Bir savaşçı ol.
Ölmeden önce şunu 2-3 tık tıklasaydım bir de üstüne infaz çekerdim. Dönebilir infazım. Bakalım ne olacak. 580. Ama ilk kanallık ya, tertemiz oldu.
Düşman katledildi.
Bu arada birazcık hastayım. Kusura bakmayın canlar. Pır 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 pır.
Katledildi.
Mid'e dikkat etsin artık. Yapacak bir şey yok. Şuradan gidelim seri de.
Harika oyun, harika oyun.
Hatta yerinizi tamamlayalım ya.
Sadece ileri giderek geçmişi arkanda bırakabilirsin.
Onu oynarsan ben de oynarım da oynamıyorsun ki onu. Oynayacaktım onu böyle.
Geri çekil.
Oynamak için görüş veriyorum. Yok kanka.
Geri çekil.
Kendileri oynamak istemiyor.
Sevdiklerim olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilirdim?
Ama oraya oynarım şimdi.
Düşman katledildi.
Kaçtı. Takım savaşına yetişecektim. Ama şimdi buna yetişeceğim. Selamünaleyküm.
Daha da güçlü olmalıyım.
Neyse. Kaçtı gitti.
Halkım için takım arkadaşın katledildi.
Minyonumuzu alalım. Alttaki... Yok, bizim adici dövüyor, güzel.
Savaş büyüsü beklememeli.
Baltam kelle almak için can atıyor.
Kankam ya. Aşırı derecede sinirliyim ha. Vaa! Güzel oynadı. Taş var ya, anasını avradını. O taşını bir daha yemeyeceğim. Unuttum vallahi taşın olduğunu. Hadi lan tek bir şey yap. Uğusu yokmuş ya. Uğusu var zannettim.
Şimdi nereye?
470.
2.
Güzel lan şey. Amon.
Katledildi.
Hero'nun ismini unuttum. Aa, saldır kanka şuraya çabuk seri. Milyonuma gideceğim ben de. Al onu. Yürü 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 yürü.
Takımın kaplumbağayı
Yediğinizi çıkalım. Arkasından Ayaz'ı çekelim.
Uzaklarda bir yerlerde beni izlediğini biliyorum anne.
Gel buraya. Aleykümselam. O taşı ben bir daha senden yemem kanka. Emin ol. Rahat olabilirsin. Vay kardeşim. Aynen. Papaz pilavı bir kere. Yediğinizi çektik. Arkasından şu ufağı çekelim de. Daha sağlam olur. İş garanti olur.
Koruduğum şeyler için canımı vermeye dahi razıyım. Gerçek bir savaşçı gibi.
Orman dönüyor. Yok, orman dönmüyor. Buraya gelmiş tekrar.
Takım arkadaşın katledildi.
Okey. Yine darlayalım şunu.
Desteğe ihtiyacım var.
Okey.
Yeteri kadar güce sahip olsaydım. Geçmiş geçmiştir.
Kaç kanka kaç. Ultisi var şu an, ona güveniyor. Oğlum var ya.
2'de 2.
Ananı avradını senin ya. Bu kadar bal olmaz. Anasını avradını ya. Lanet olsun ya. Bu kadar bal olamaz ya. Oğlum içinizden geçeceğim. Harbi geçeceğim. Harbi içinizden geçeceğim. O ikisinin de içinden geçeceğim.
Sadece ileri giderek geçmişi arkaya
Bizim suikastçı gelmiyor bana bile ya. Sonra mide niye gelmiyor diye gank diye ağlamayın. Çakallar ya. Şuraya itelim.
daha da güçlü olmalıyım. Geri çekil. Halkım için.
Acil seri abi. Seri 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 seri. Yürü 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 yürü. Geldi yine ya. Atlamayacağım sana, merak etme.
Bana yol göster.
Tamam kanka. Bir tane umutsuzluk çek şuna karşı. Ya ne artist artist hareket yapıyorsun, yeter be.
Sevdiklerim olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilirdim?
Güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bekle burada, peşle şimdi bunu.
Saldır! Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim.
Kaç. Ben kaçar.
Buraya kadar.
Tigreal gelecek misin artık ya? Vallahi helal olsun. Teşekkürler.
Düşman katledildi.
Görmüyor ki o da. Yürüyen şempanze ya. Yürüyen şempanze. Aga be. Yetişseydim var ya güzel olacaktı.
Saldır!
Bekliyorum bakalım burada olacak mı? O gitti bence ya, durmaz.
Bedenime kefen olacak.
Ha, bas atmış.
Kuleniz
Hayabusa'sı varken zaten geliyor. Yoksa hiç gelmez. Ne çekmiş ona bakalım be. Kemer çekmiş. Şu zırt delmeyi bir çekeyim.
Baltam kelle almak için can.
Hatta ayakkabıyı tamamlayayım önce bir. Ben de o kemeri çekeceğim çünkü kanka, sıkıntı yok. Anlaşırız seninle.
Uzaklarda bir yerlerde beni izlediğini biliyorum anne.
Haydi hadi hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Gel aslanım. Korkma aslanım. Taş atmak için uğraş. Uğraşsın dursun ya. Uğraşamam onunla şimdi.
Arkadaşın katledildi. Vahşi savaşçılar! Atalarınızı utandırmayın.
Tigreal. Bana hiçbir yaranı yok şu an. Kusura bakma da. Darla şuraya artık.
Uzaklarda bir yerlerde beni izlediğini bir kule yıktı.
Şimdi gel bakayım. Okey. Ulti attın kanka. Kaçmaya çalışıyorsun şu an.
Yeteri kadar güce sahip olsaydım. Takım arkadaşın katledildi.
Selamünaleyküm.
Geçmiş bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Hadi bakayım. Hadi gel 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 gel. Hadi gel.
Sevdiklerim olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilirdim?
Saldır şunu, saldır.
Saldır!
Aynen aynen. Rahmetli dedem de öyle diyordu.
Lord'a saldır. Koruduğum şeyler için canımı vermeye dahi razıyım. Gerçek bir savaşçı gibi.
Rahmetli dedem de aynısını diyordu kanka.
Savaş büyüsü hazır.
Arkadaşlar birazcık hastayım o yüzden kusura bakmayın. Nice. Word. Zırh delmeyi çektim bu arada kanka. Buraya toplan acil. Kanka Amon gelecek ya. Ben midi itiyorum. Uğraşamam şu an orayla. Tamam orayı free aldılar güzel. Orayı iterken free almış oldu. Sıkıntı yok.
Savaşçılar, atalarınızı utandırmayın.
Acil bir şekilde şurada takılayım bir. Geleni indiririm diye düşünüyorum. Bana doğru gelecek çünkü. Kayması var. Gel lan buraya teneke. Aa! Tank geliyor kanka. Ağzıma sıçacak. Aa! Aha bana mı? Bana mı? Bana mı? Ha? Zırh delmem var oğlum. Kemer çekeyim acil. Gel bana gel bana gel bana gel bana. Tamam ormanı alayım bir. Şimdi dur. Kemer çektik ya. Savunmadan bir tane kemer çek. Kemer çekeceğim. Kemeri çekmedik daha. Dur lan. Orman gelme bana ya. Of. Ben pusacaktım kanka ya. Durdurulamıyor. <laughs> Ne oldu lan? Teneke. Hadi. Yürü anca gidersin. Saldırayım kanka. Hadi.
Savaş büyüsü hazır. Ulti kullanıma hazır. Vahşi savaşçılar, atalarınızı utandırmayın.
Kanka bir şey yaparsan içinden geçeriz. Ama yeter ki bir şey yap. Abi sen topla şunları ya.
Arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ben yetişemedim kanka.
Saldır!
Ben yetişemedim. Mesafe şey olsa yetişsem güzel olacaktı da yetişemedim.
Daha da güçlü olmalıyım. Halkım için.
Şimdi gel buraya. Ha bunu al.
Takım arkadaşın katledildi.
Aga be.
Tamam.
Geri çık.
Geri çekil.
Ölmedim lan o. Öldü öldü, adam öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Bana mı saldıracaksın kanka? Oğlum böyle can yok. İnfazı basardım. <laughs> Ultim olsaydı alırdım onu da. Doğa rüzgarı çekmiş bir de. O yüzden ne yapacağız biliyor musun? Şunu sat, bunu sat. Bir tane artık ayaz çekmenin vakti geldi. Ayaz çekelim agalar. Arkasından bir tane de umutsuzluk yapıştıracağım. Ondan sonra tertemiz. Vallahi ben eğleniyorum. <clears throat> Güzel gidiyor maç. Şuraya toplan acil.
Sadece ileri giderek bırakabilirsin.
Kanka oradan gidersen sıkıntı. Tigreal görüşünü verdi bu arada. Kötü oldu. Ha, yoksa iyi olurdu da. Kötü oldu.
Düşman 2'de 2 attı.
Görüş verdiniz, sizin hatanız. Hata sizin. Yazamadım. Hata sizin. Yürü anca gidersin. Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım. Senin önünden geçip sana bakmayacağım. Beni kırdığın gibi. Geri çekilsene kardeşim. Orada önde durursan eşek gibi avlarlar seni bak. Açık ve net söylüyorum.
Şimdi nereye? Geri çekil. Savaş büyüsü hazır.
Ama ben dedim kanka. Harbi dedim ben.
Takım arkadaşın katledildi. Katile bağladı.
Doğa rüzgara bastı.
Kuleniz saldırı altında. 2'de 2 attı. Harika oyun.
<laughs> Les önde <laughs> durmak ne alaka? Harbi geri zekalı ya. Maç bitti zaten. Ben batacağım. Sıkıntı yok. Diğer hani bazı YouTuber'lar var ya, adamlar yendiği zaman maçı da atıyor. Atacağım. Leslie'nin orada bak geri çekil diyorsun. Geri zekalı gibi önde duruyor. Aptal beyinsiz. Kaç maç bunların yüzünden böyle kaybettim ya. Kaç maç? Bir maç var, Franco zaten hiç çekemiyor abi. Aptal geri zekalı. Bu mid de 1-4 gidiyormuş ya. Rahatsız ya. Suikastçı mainlisin kanka. O zaman suikastçı alacaksın. Başka hero almayacaksın. ADC bilmiyorsan.
Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.